Herkese merhabalar. Bugün çok şanslıyım. Niye çok şanslıyım? Mecidiyeköy'de bizim bulunduğumuz bina ilk defa benden önce gelen bir konuğum oldu. Kurşun sahnede. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Zor mu geldin abi? Sen karşıdan geliyorsun bir de.
Karşıdan geldim, basit geldim. Yollar açık zaten biliyorsun <laughs> malum durumdan dolayı.
Malum durumdan dolayı evet. Biz de düşünüyoruz ama önlem almayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü biz gerçekten temiz bir milletiz. Bu yani temizliğimizin en çok işe yaradığı dönemler bence.
Evet, kesinlikle.
Abi birazcık müzik konuşalım. Gerçi hep müzik konuşuyoruz. Geçmişte çok aktif müzik hayatım vardı.
Evet,
Sonra da bir ara dönem mi oldu diyelim, bir geçiş dönemi mi oldu diyelim.
evet.
Niye böyle bir şey oldu abi?
Çünkü askere gittim ve askere gidip geldikten sonra biraz daha hayatta da yakın bir temas içinde bulundum.
Hepimiz senin tezkereni geri saydık. Ben o dönemi hatırlıyorum.
<laughs> Öyle mi?
Evet, yani hepimiz saydık onu.
Zaten şöyle bir durum da oldu. Ben askere gitmeden önce bir günde bir albüm yaptım. Dedim belki hani doğuya çıkar. Hani belki gelemem, belki bir şey olur. Hani yarın ne olacağını bilemezsin çünkü. Bir şarkım vardı. 15 ay beklemeyin. Herkes rap yapsın diye bir şarkım vardı. Evet, bütün Kurşun Manya ailesi olarak da benim dinleyicilerim sağ olsunlar. 15 ay yolumu gözlemişler. Yani bir askerden sonra işte bir aram oldu. Bir de askerden sonraki son 2 senem falan böyle bir çok pasif geçti. Ama sonra tekrar geri döndüm müziğe.
Şimdi bir de ihtilal durumu var değil mi?
İhtilal.
Evet.
Evet, Kaplan'la bir ortak albüm yaptık.
Evet. Evet. Şimdi nasıl bir araya geldiniz? Ne yaptınız? Şimdi Kaplan gerçekten eski okulda çok sözü geçen bir abimiz.
Evet.
Nasıl bir araya geldiniz? Muhtemelen yakın arkadaşsınız.
Tabii tabii biz zaten çocukluktan beri biz onunla tanışıyoruz.
Şimdi aranız nasıl?
Bizim öyle bir hukukumuz var. Yine bu işte benim bir albümüm vardı. DMC'den çıkarmıştım. Ondan sonra biz tekrar böyle bir hani biz de bir şeyler yapalım. Madem sen geri döndün, aktif olarak üretiyorsun. Hani beraber de bir şeyler yapalım dedi. Ben de kıramadım onu ve beraber bir şeyler yaptık. Çok da güzel bir albüm oldu. Hani eskiyle yeni tarzları bir araya getirdik. Çok büyük bir iş yaptık açıkçası kendi açımızdan.
Ben çok beğendim. Niye çok beğendim abi? Çünkü şu an dinlediğim her şey birbirinin aynı.
Yani ben evet ben de öyle düşünüyorum.
Yani ta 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 hepsi birbirinin aynı gerçekten ve işte böyle eski ve yeni, tamam hani şey gelenekçi olmaya gerek yok.
Evet. Hı hı.
Ama bu kadar da aynı paketten çıkmış gibi müzik yaptıkları zaman ben çok sıkılıyorum. Sizin şarkıları dinlediğimde de öyle bir keyif aldım açıkçası. Şey çok önemli değil mi abi müzikte? Hani mesela Kaplan gelmiş sana demiş beraber bir şeyler yapalım.
Evet.
Arkadaşlığın itmesi, arkadaşın şey yapması sizin nesilde özellikle çok güzel bir şey.
Ya biz evet yani açıkçası öyle demek daha doğru olur. Çünkü biz eskiden beri bu işi yaptığımız için arkadaşlığın ne demek olduğunu da biliyoruz bu camiada. Çünkü bu camia kurtlar sofrası.
Biz hiçbir zaman işin sonunda biz para kazanacağız diye bu işi yapmadık. Hala da yapmıyoruz. Bizim bu gönül işimiz yani, açıkçası öyle söyleyeyim. Bir gönül işiyle, bir tutkuyla yapıyoruz bu işi. Yani ben şu şarkıyı yaptığım zaman işte bundan 100 bin lira alacağım diye bir kaide koymuyorum ben kendime hiçbir zaman. Canım ne istiyorsa ya da ne bileyim bugün mesela şu şarkıyı yazıp, şu sözlerle yazıp ortaya çıkarmak istediğim ya çok şarkım var mesela. Ben hiçbir zaman ticari bir kaygı olarak gütmedim yani bu müzik sektöründe. O yüzden de bana mesela hayranlarım kızarlar. Abi niye bir patlayamıyorsun? Niye şöyle yapamıyorsun falan. Ya kardeşim benim patlamaya ihtiyacım yok. Beni dinleyenler zaten bana yeterli yani. Yani ben şarkılarımı bir kişiye bile ulaştırsam bu benim için büyük bir başarı benim için yani.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani 10 kişi boş yere dinleyeceğine 2 kişi dinlesin, seni anlayarak dinlesin.
Yani ya zaten baktığın zaman yani günümüzde de bu şekilde. Şimdi tamam bir insanı 100 milyon kez dinliyorsun ama yani 100 milyon kim dinliyor?
Bence dinlemiyor.
Mesela yani yaş ortalaması da çok önemli.
<laughs> Bence dinlemiyor.
Ya şimdi 10 yaşındaki insan beni dinlediği zaman benden bir şey anlamaz. Ama bir 30 yaşındaki insan beni dinlerse benim sözlerimi çok rahatlıkla anlayabiliyor yani.
Peki abi olarak <coughs> yeni nesili nasıl görüyorsun? Nasıl gidiyor sence?
Yani yeni nesil çok tek düze. Ben çok dinlemiyorum açıkçası. Yani birkaç kez dinlemeye çalıştım açıkçası. Yani dinleyemedim yani.
Dinleyemedim, kapattım.
Çünkü rapten çok uzak bir müzik tarzları var. Yani tamam trap diyorlar ama hani yine sonunda bir rap ekliyorlar ama yani değil yani.
Aslında trap de birazcık şey yani bu okumayan ve asker olan işte ya da kuvvet işte silahlı kuvvetlere katılmış ama işte derdini anlatmaya çalışan abilerin birazcık başlattığı bir şey.
Hı
Zaten o yüzden böyle marş gibi rapapapam rapapapam diye okunuyor.
hı.
Bizde işte içeriğini bilmeden yaptıkları için örnek veriyorum.
Öyle genelde zaten bizim insanlarımız o şekilde.
Hani şimdi kimse de yanlış anlamasın. Demet Akalın diye şarkı yapılıyor. Yani ki ben gerçekten rap'in içinde bulunması gereken bir tat olduğunu düşünüyorum ama
Ya şimdi şöyle bir şey. Ben mesela her müzik tarzına saygı duyarım elbette ki ama benim dinlediğim ve dinlemediğim olarak ayırdığım müzik tarzları da var. Mesela ben pop da dinlerim, arabesk de dinlerim, türkü de çok dinlerim. Ne bileyim bir tekno müzik de çok dinlerim. Bir bazen clubber da olabiliyorum. Ama bu benim tamamıyla içeriğiyle alakalı bir durum. Yani içeriğinde eğer gerçekten bana bir şey anlatıyor, bana bir şey geçiriyorsa ruhsal olarak ben her müzik tarzını gerçekten dinliyorum. Ama baktığım zaman özellikle son zamanlarda yani gerçekten bana hiçbir şey katmayan müzik tarzları var. Ya ben tamam söylüyorum, icra ediyorum ama ben de aslında bir dinleyiciyim.
zaten en önemlisi dinleyebilmek.
Ya ben çünkü dinlemeden ufkumuzu genişletemeyiz. Düşünsene yani hiçbir şey dinlemiyorsun, müzik yapıyorsun. Olmaz ki.
Aynı şeyi tekrar edersin sürekli.
Aynen öyle.
Peki, bu arada iyi bir aile babasısın.
<laughs> Evet.
Türkiye'de rapçi olmak mı zor yoksa aile babası olmak mı?
Vallahi açıkçası Türkiye'de rapçi olmak daha zor. Çünkü buna gerçekten zaman, bilgi, birikim, tecrübe, ve sorumlulukların eklendiği zaman gerçekten inanılmaz zor bir mecra oluyor. Ve hele ki anlaşılmadığını düşündüğün anlarda, ya artık yeter kimse beni anlamıyor dediğin anlarda zaten direkt dibe çöküyorsun. Ama tabii ki normal hayat şartlarında bu şekilde olmuyor. Savaşmak zorundasın. Baktığın zaman benim son yıllarımda, özellikle son 4-5 senemde ben de ekstradan savaşmayı tercih ettim.
Bunu açar mısın abi bize?
Yani nasıl savaşmayı tercih ettim?
Ekstradan savaşmak derken.
Şöyle, şu an piyasada eğer gerçekten fenomen bir tanıdığın varsa çok basit, çok kolay zirvelere oynayabiliyorsun.
Ya da işte biraz bütçe ayırabiliyorsan.
Bütçe de çok önemli değil açıkçası. Tamam önemli ama bir yere kadar. Yani düşünsene, senin bir kız arkadaşın var ve seni listelerde pushluyor. Ya da bir arkadaşın var. Sana bir sürü konserler ayarlıyor. Çünkü organizatörler bile aslında şu an bir tekel içerisinde. Baktığın zaman hip hop jam'lerde eskiden hep saygı duyulduğu için insanlar çıkardı. Abi gel sen ne...
Evet ya, Hip Hop Jam furyası neydi?
Hip hop jam furyası bitti. Artık festivallere çıkıyorlar. Neden? Çünkü organizatörler de kendi arasında bir tekel oluşturmuş durumda. Şu an Kurşun neden çıkamıyor oralara? Ha, teklif geliyor ama istediğimiz bütçeler aslında çok komik rakamlar ama yine de çıkamıyorsun. Neden? Çünkü bakıyorlar, Kurşun bana kaç dinleyici getirir? İşte X bir kişi bana ne kadar dinleyici getirir? Ya siz bu işi ticarete dökerseniz bu ülkede zaten müzik gelişmez.
Evet ki festivaller prestijdir her zaman.
Hiçbir sanatçı konser yapamaz. Ne yapıyoruz biz de? Kendi konserlerimizi yapmaya başlıyoruz bu sefer. Ya kardeşim ben MC mi olayım? Beatmaker mı olayım? Organizatör mü olayım? Prodüktör mü olayım? Ben ne yapacağım ben şimdi Türkiye'de?
Kesinlikle çok haklısın abi.
Yani çünkü biz ortaya şarkı çıkardığımız zaman bizi destekleyen alttan bir kesim yok. Yapabiliyorsan, eğer çevren varsa sen yapıyorsun. Onun dışında yapamıyorsun hiçbir şey. Bak nice yetenekli kardeşlerimiz var. Heba oluyor kardeşim ya. Heba oluyor yani. Yazık, günah.
Ki sadece yeni nesil değil, ben eskiden çok severim Tarık abi Fuchs.
Tabii.
Yani o bile neler çekti. Artık Almanya'da yaşıyor.
Ya herkes çekiyor ama.
Yani ki Türkiye'de ilk olmasına rağmen neredeyse.
Herkes çekiyor. Herkes tabii ki şu, yani baktığın zaman fotoğrafa hak etmeyen insanların çok büyük paralarla oynadığını görüyorum. Hak eden insanların gerçekten ekstra bir iş yapıp çalıştığını görüyorum. Ve bu beni gerçekten üzüyor.
Televole tabiriyle acaba magazin maymunu mu olmak lazım biraz?
Yani bilmiyorum, o da bir yere kadar ama ya. Açıkçası çok şanslı olman gerekiyor. Yani bu müziği bu ülkede yapman için hem çevren olması gerekiyor hem de şansının olması gerekiyor. Yani para da bir yere kadar. Tamam parasını verirsin, bot izlenmeler alırsın, milyonlarca izlenirsin, şişirirsin kendini Spotify'da, iTunes'te işte ilk beşe girersin falan filan ama gerçekten seni destekleyecek fenomen bir tanıdığının olması gerekiyor. Ve son zamanlarda baktığım zaman benim çok yakın bir arkadaşım arkasına fenomen desteği alıp Şu an deli gibi konserler yapıyor mesela. Ama önceden mesela omzuma yatıp ağlardı. Kanka ben ne yapacağım diye. Ya isim vermiyorum.
Allah yolunu açık etsin.
Ama onu kendisi izliyorsa anlamıştır.
Allah yolunu açık etsin. Bilen biliyordur zaten. Bilen biliyordur zaten. Peki abi sen Türkiye'de çok fazla ilk şeyi denemeye çalıştın. Yanlış hatırlamıyorsam bir tanesini eğer doğru telaffuz ediyorsam Afro Trap mi?
Evet.
Şimdi bu yeni şeyleri denerken neleri örnek alıyorsun? Nasıl bir araya geliyor? Şimdi bu çok büyük bir risk.
Yani evet.
Denenmemiş bir şey denemek gerçekten özellikle bizim ülkemizde ya da Orta Doğu coğrafyasında büyük bir risk.
Evet.
Sen niye böyle bir <laughs> taşın altına elini sokuyorsun?
Ya ben açıkçası farklılığı çok seviyorum. Çünkü değişim aslında gelişmektir yani. Değişmek gelişmektir. Ben buna inanıyorum yani. Sürekli aynı şarkıları aynı ruhla yaparsanız bu sefer tek düzelikten çıkamazsınız yani. Ben buna inanıyorum ve ben yıllardır mesela ilk şöyle bir örnek vereyim. Biraz çok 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 geriye gideyim. Böyle bir 20 sene öncesine falan. Ben 25 senedir bu işin içindeyim aktif olarak. İlk o zaman Flex Verse'ten sonra arabesk bir nakarat okumuştum.
Evet, evet.
Ve ben bunu o zaman
Zaten herkes nakaratların için seni çok seviyordu.
yani evet o zamanlar mesela forumlarımız vardı bizim. YouTube'umuz yoktu, herhangi hiçbir şeyimiz.
MySpace vardı.
MySpace'imiz vardı. O da zaten son yıllarda ortaya çıktı. Özellikle işte 2000'li yılların başında falan. Millet benimle dalga geçiyordu yani. Bu ne ya diyordu. Küçük Emrah gibi arabesk nakarat okuyor falan filan. Ondan sonra baktım yani hiç kulak tıkadım ben o söylenen her şeye. Çünkü ben kendimi geliştirmek istedim. Çünkü ben bu müziğin 10 sene sonra da 20 sene sonra da yapılacağını çok iyi biliyordum. Nitekim de günümüzde şu an o şekilde. Sonra bir R&B albüm çıkardım ve Türkiye'de bunu ilk yapan insan benim.
Evet, evet, evet.
Yani arabesk motiflerle Avrupa'nın o R&B'sini, dünyanın o R&B'sini alıp güzelce işledim, sentezledim ve Camlı Odalar diye bir albüm çıkarmıştım.
Doğu ve Batı sentezi.
Sonra Kapak Olsun diye bir albüm çıkardım ve bu iki albümle ben 2006 yılında en iyi Underground MC seçildim. Ve bu başarımı gerçekten tasdikledim. O zamanlar hani internet yoktu, bir şey yoktu. Herkes
Organizasyonlar gerçekti, sanal değildi.
tabii cep telefonuyla oy veriyordu yani herkes. Yani o zaman tabii ki dinleyici sayısı gerçekten organikti.
Sanal değildi, gerçekti.
Şimdiki gibi yani bilemiyorsun. Tamam insan izleniyor ama hani ne kadarı bunun organik? Onu bilemiyorsun. O hep onun sahibi olan insanla arasında kalıyor böyle.
Evet, yani ben isim vermeyi her zaman şey yaparım, çekinmem. Bana hiçbir zaman örnek veriyorum. Kimse de yanlış anlayacağı için söylemiyorum bunu. Yani Tarkan'dan daha çok Rain Man dinleniyormuş gibi gelmiyor bana dünyada.
Yani ben isimlere takılmıyorum. Ben yaptıkları işlere bakıyorum. Benim için isimler hiç önemli değil. Eğer gerçekten kaliteli bir iş yapıyorsa ben Mehmet'i de dinlerim yani.
Ben yakında yeni şarkım <laughs> sizlerle.
Mehmet'i de dinlerim yani.
Neden genelde kep takıyorsun abi? Niye sen hep başın kapalı görüyoruz?
Ya seviyorum aslında kep takmayı. Bere takmayı da çok severim. Mesela bazı insanlar vardır kapalı alanlarda güneş gözlüğü takar. Mesela onun gibi bir şey. Ben de evde bile kep takıyorum yani <laughs> bilgisayarın başında.
Allah'ım evde düşünsene kep Tolga <laughs> keple gezdiğini.
Evde şemsiye açıyorum. Şimdi önümüzdeki günlerde ya da yayınlandığımız tarihte de çıkmış olabilir. Yeni bir albüm içindesin. Yani hazırlık içindesin. Yeni bir proje içindesin. Ne yapıyorsun bu albümde? Kimler var? Ne yapıyorsun? Altyapıların, mixin, masteringin nedir?
Yani açıkçası bir tane beatmaker'la birkaç sorunum oldu benim böyle falan ticari olarak. Ondan sonra sinirlendim ve dedim ki ya ben zaten beat yapabilen bir insanım. Ben niye ondan bundan medet bekliyorum ki?
Evet, niye bekliyorsun abi?
İşte bilmiyorum.
Ben size çok kızıyorum biliyor musun abi? Siz çok iyi üretirken bir anda çekildiniz. Ortalıkta herkes şu an cirit atıyor.
<laughs> Evet evet, doğru söylüyorsun. Ya
Niye başkasından medet umuyorsun abi?
işte medet umduk, hata yaptığımı anladım. Ondan sonra Aralık ayında bir albüm çıkardım işte ben.
Hı hı.
<clears throat> DMC'den. Oradaki mesela sadece 3 altyapıyı başkasından aldım. Geri kalan 12 şarkıyı ben yaptım. Şimdiki bu mesela Kaplan'la yaptığımız Nisan'da çıkacak bu albüm, 3 Nisan'da.
Hı hı.
Onda da mesela bir tane altyapı sadece Kaplan'ın bir arkadaşından, geri kalanları benim. Zaten 10 track var. 9'unun altyapısını ve mixini, masteringini ben yaptım.
Albüm sence risk değil mi ya? Bir de 10 şarkı gerçekten çok bence.
Ya ben biraz eski kafadayım kardeşim ya.
Eski kafadasın.
Yani ben bir single yapıp ya ben üretmeyi seviyorum ama hani risk almayı seviyorum, yenilikler denemeyi çok seviyorum.
İşte ama zaten senin de şeyin bu, tavrın bu. Hep risk almayı seviyorsun.
Mesela hani biraz önce bahsettiğim gibi ben o arabeski, R&B'yi yaparken millet benimle dalga geçiyordu forumlarda. Beni hatta dışlıyorlardı. Ama şimdi bakıyorum herkes arabesk nakarat okuyor, R&B'ler yapıyor, pop yapıyorlar falan.
Herkes.
İşte en iyi R&B'ci benim diyor, birisi çıkmış falan, işte en çok dinlenme benim falan. Ya kardeşim tamam sen iyi olabilirsin ama bu işin temelini biz attık yani bu ülkede.
Zaten dünyada da böyledir.
Senin bana saygı duyman lazım.
Mesela aynı örnek değil ama Lil Jon çıktığında ve o gırtlak seslerini çıkarttığında herkes dalga geçiyordu.
Evet.
5 sene sonra herkes elini öpecek kıvama geldi. Lil Jon'un başarısı sayesinde.
Öyle tabii. Herkes brutal dinlemeye başladı ondan sonra.
Evet abi, bu bölümü böylelikle bitirmiş olalım. Şimdi sabit sorularımız var. Sabit sorularda Türkiye'nin neresine gidersen git sana soracakları soruları soracağım.
<laughs> Tamam olur.
İlk kaydını nasıl aldın?
İlk kaydımı çok zor bir imkanla aldım. Kulaklıklı mikrofonla aldım. EJ diye bir program vardı, ona kaydetmiştim.
Keşke yapmasaydım dediğin bir proje var mı?
Keşke yapmasaydım dediğim bir proje yok.
Hepsinden memnunum diyorsun.
Hepsinden memnunum ve hepsine de saygı duyuyorum.
Bence zaten yaptığın her şey zamanın ilerisinde olduğu için de çok da değer kaybetmiyor. Müzik için verdiğin en büyük ödül nedir?
En büyük ödün kendi zamanımdan çaldım. Kendime ayıracağım zamandan çaldım.
Ailene vesaire.
Sosyalleşemedim yani.
Bu sahnede ne işim var dediğin bir organizasyon oldu mu?
Oldu. Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda Fuat Ergin'le çıktığımız sahnede oldu. Baktım hepsi 40-50 yaşında insanlar. Ya dedim ben kime ne anlatacağım <laughs> şimdi?
Peki yaşların büyük olması senin için sorun muydu?
Korkuttu beni. O zaman ben 18 yaşındaydım.
Hmm. Ha. <laughs> Fuat Ergin'in acayip bir kitlesi var.
<laughs> Evet.
Selamlar buradan ona da.
Bunlara selamlar. Seviyoruz kendisini.
Ben de severim Fuat abi. Bu arada bir nakaratını sürekli söylüyorum. Arkadaşlarım artık sus diyor bana. Aç ara adam ara. İlk tanınmaya başladığında ne hissettin?
Gururlandım. Yani kısaca bu kadar gurur duydum kendimle.
Bu kadar mı? Sadece gururlandım.
Yani bu büyük bir başarı aslında.
Evet, özellikle rap yaparak bunu yaşamak.
Her yerde böyle ama her mecrada böyle. İş yerinde de mesela tanınmak, başarınla anılmak iyi bir şey. Her yerde böyle.
Peki en nefret ettiğin huyun nedir?
Biraz çabuk böyle nasıl desem çabuk sinirleniyorum ya. Yani çok
Büyük şehrin herhalde getirdiği bir şey. Bu genelde buraya konuk aldığımız arkadaşlarım işte çabuk öfkeleniyorum, çok çabuk ateşleniyorum gibi şeyler diyor.
ama işte benimkisi biraz daha farklı yani. Bu biraz daha kliniklik bir durum.
Baştan söyleseydin abi <laughs> daha saygılı olup.
Ben yok yok öyle ilaç alıyorum ben şu an. Sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Acıdığın ya da sevmediğin bir rapçi var mı?
Sevmediğim bir rapçi. Yani açıkçası eskilerden vardı da şimdi yok. Onları da zaten diss atarak kaybettim yani piyasada.
İsim verir misin bize?
Yani kimse tanımaz bilmiyorum herhalde.
Olsun, sen bize ver. Ben şu an programcıyım. Rating <laughs> benim için.
İşte sevmediğim birkaç isim vardı. Mersi vardı. İşte vardı yani bayağı. Şu an çok hatırlayamıyorum. Yani 20 sene öncesinin şeyleri.
Buradan selamlar diyeyim onlara.
Zaten benim diss attığım insan çok fazla yaşamaz yani piyasada.
Evet, yani zaten sizin döneminiz çok serttir o konuda. Gerçekten öyle.
Mesela hani gerçekten baktığın zaman biz eski adamlar olarak attığımız zaman diste gerçekten o insan psikolojisi bozuluyor yani.
Ve bunu şey yani saygı sevgi için, yani sevgi değil de saygı için de yapıyorsunuz. Hiç ailesine küfür etmeden, yaşamına hakaret etmeden,
Ya kesinlikle öyle ama benimkisi biraz daha ağır oluyor tabii ki.
sinirli olduğu için abi ya.
Benim ağır oluyor. Ağır olduğu için zaten bir daha da diss atılmıyor yani.
<laughs> Üstüne yok diyorsun.
Bitiyor yani. Bitti. Çünkü şimdiki disler şey gibi yani 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Şiirleri gibi yani.
Evet yani bence çocuk şiirleri güzel de o şarkıların o şeyde evet kesinlikle haklısın abi.
Yok yani rap kısmı ile ilgili biraz problemi oluyor.
Bu şarkıyı ben yazsaydım diyerek kıskandığım bir şarkı var mı?
Yok açıkçası.
Tarzı önemli değil.
Ya aslında başka bir tarzda var. O da şeyin şarkısıydı. Neydi? Çok çok eski bir şarkı.
Azer Bülbül'ün bir şarkısı vardı.
Hangisi abi?
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Yanlış mı söyledim? Öyle bir şarkısı var.
Evet ben de hatırlıyorum.
O şarkının sözleri çok iyiydi ya.
Çok güzel şiir. Çok güzel şiir. Kesinlikle çok güzel şiir. Ben de şeyi çok severim. Sezen Aksu'nun Keskin Bıçak.
O da güzel. Evet.
Yani bence Türkiye'nin en iyi aşk şarkısı olabilir. Bu bölümü böylelikle bitirmiş olalım abi. Bir sonraki bölümde senin bir şarkını inceleyeceğiz. Evet, bu bölümde şöyle bir şey yapıyoruz abi. Normalde burada doğruluk mu cesaretlik mi oynuyorduk ama çok yürümüyor çünkü bizim piyasa çok dürüst. Hiç önüne koyduğumuz ceza olarak verdiğimiz bardaklardan içmiyorlar.
Hı
O yüzden şöyle yapacağız abi. Ben senin bir şarkı sözünü okuyacağım.
hı.
Sen beni istediğin yerde kesebilirsin. Burada bunu söyledim, burada bunu anlattım diyebilirsin.
Tamam.
Bu olayı da Okan Bayülgen'de gördüm. Rapçileri konuk aldığında çok hoşuma gitmişti. Kurşun gel.
Tamam.
Şöyle başlıyor şarkımız. Öyle bir şarkısın ki her halin ayrı ayrı bir makam. Sohbetin segah ve name dolu her bir kahkahan. Gözlerin günah, sözlerin sevap. Gel güneşli bir sabah unutamadım. Evet, bu galiba güzel bir aşk şarkısı.
<laughs> Evet.
Bu arada benim de dinlediğim bir şarkı, <laughs> onu da söyleyeyim.
Ya bazı insanların mesela yanında olduğunuz zaman çok mutlu oluyorsunuz ya. Bunu bazen kelimelere dökemiyorsunuz.
Hı hı.
Benim de öyle olduğum zamanlar oldu ve gittim evde kelimelere döktüm. Çünkü onun yüzüne bakınca tutuluyordum.
Oo. <laughs> Oo.
<laughs> Öyle.
Bir günahı aşkına mesken belledim. Hicranı okudum, harfiyen ezberledim. Önümü göremedim, solumu bilemedim. Yine aynı şekilde tekrar ediyoruz.
Evet.
Gel derdime çarem, gel derdime ol çarem, gönlüme ol hanem, ömrüme dolmanen, üşüyorum, gel yanıyor sol yanım, ruhuma ol yarım, damarıma dol kanım, ölüyorum.
Şimdi şöyle bir şey ben
Böyle okuyunca çok şeymiş gibi geliyor değil mi?
doğru doğru. Şimdi biz biliyorsunuz Türk insanları arabeskle büyüyen bir nesil oluyor. Mesela bizim eski nesilimiz öyleydi. Biz arabeskle büyüdük. Yani bunu inkar edemem. Müslüm Gürses, ne bileyim Azer Bülbül, işte ne bileyim diğer.
Ben hepsini ayrı ayrı çok severim bu arada.
Yani biz onunla dinliyorduk yani.
Gerçekten ben çok iyi müzik dinleyicisiyimdir.
Şimdi yalan söylemenin bir anlamı yok. Biz Avrupa'da doğmadık yani.
Zaten dinlemiyorum diyen yalan söyler.
Yani <clears throat> o yüzden onların etkisi de var tabii ki. Ben bir insana bir duygumu anlatmaya çalıştığım zaman daha çok arabeske doğru yönelir ve gerçekten arabesk biraz daha duygulu olduğu için o şekilde anlatmaya çalışırım.
Şu sözü bayılıyorum bu arada. Bir günah aşkına mesken belledim.
Evet.
Gerçekten çok ince çizgide bir söz.
Yani
Bu galiba yengeye yazdığım.
<laughs> evet öyle.
<laughs> Buradan yengeye de selamlar.
İlk tanıştığımızda böyle bir şey olmuştu.
Öyle yani.
<laughs> Bu bölümde böylelikle kapatmış olduk abi. Gerçekten bu arada senin sözlerinin bu alttaki ince anlamlarını, bu zaten aşk şarkısı oldu aradan belli de içindeki o ince cümleleri, şeyleri çok seviyorum. Gerçekten bu konuda da tebrik ederim abi seni.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Dün de öyle bir mesaj aldım ben. Bir tane bayan bir hayranımdan. O da aynı senin gibi böyle. Ya dedi ben dedi senin bu dedi yıllardır dedi süregelen zeka ve duygusallık barındıran sözlerine hayranım.
Evet, çok güzel bir matematik.
Hem çok zeki sözlerim var ve hem de çok duygusal. Yani bu ikisini 25 senedir yapıyorsun dedi bana. Hiç mi diyor bunun bir sonu yok? Gerçekten bunun hiçbir sonu yok kardeşim ya.
Bu şey yani herhalde yaşadığın sürece hissedeceksin, hissettiğin sürece yazacaksın.
Yaşıyorsun yani bir de biz çok zor dönemler yaşadık yani. Biz böyle el bebek gül bebek bir gençliğimiz olmadı bizim yani.
Nasıl bir gençliğin oldu abi?
Çok zor yani.
Mesela gençliğinde yaşadığın en zor şey ne?
<laughs> Yani ya biz hayatı çok erken tanıdık ya. Şimdikiler gibi bizim her şeyimiz önümüzde değildi yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdikileri tabii ki biz kendimiz alın terimizle yaptık bazı şeyleri.
Emek vererek kazandığın her şey.
Mesela ben Kurşun adını tek başıma yaptım. Kimse bana destek olmadı. Ben kendi kendimi geliştirdim. Sabahlara kadar uykusuz kaldım. Yani sabah ezanında yattığımı biliyorum ben.
Yatıp işe gittin ertesi gün, değil mi?
Aynen.
Yani benzer şeyleri. Hep gerçekten bir şeyleri başarmış insanların, örnek veriyorum Tepki de geçen geldiğinde aynı şeyi söyledi.
Yani ya o da çok büyük savaş verdi. Biz onunla aynı jenerasyondayız. O da çok büyük savaş verdi.
Bildiğim için evet.
Ben bunun yaklaşık bir 5-6 senesini yakından biliyorum ama ondan sonra tabii ki işte araya bazı şeyler girince herkes kendi bireysel olarak koşturmaya başladı. Ben de onun hani biliyorum yani çok büyük emekleri var aslında. Onu da kimse anlamıyor.
Gerçekten bu büyük şehir telaşı bence sizi ayıran şey olmuş.
Ya öyle öyle. Herkes de öyle ayrıldık yani.
Türkçe rap piyasasıyla aran nasıl abi?
Valla benim aram iyiydi. Onların benimle arası iyi değil herhalde.
O zaman şöyle yapalım. Şurada birkaç tane isim açık kalmış. Onları kapatayım da geçenki programımızda. Şimdi bize 3 tane isim çekeceksin, kameraya göstereceksin abi.
Şimdi seçiyorum. Tamam.
Birer cümle ya da ikişer cümle. İstiyorsan bir sayfa dolusu yorum yapabilirsin.
Allah'ım ne olursun Tupac çıksın.
Onlar hep Türk yani yapacak bir şey yok.
Oh shit. Norm Ender. Vallahi açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. Çok büyük bir stratejik işle yapıyor bu. Yani ben mesela takip ettiğim kadarıyla büyük de kitlesi var. Saygı da duyuyorum. Ama tabii ki hani çalışır mısın bununla desem yani çalışmam.
Diğer isme geçelim.
Ya, çünkü benim tarzım değil.
Diğer isme geçelim.
Biraz karıştı.
Kurşun çıkıyormuş.
<laughs> Aa, çıkarsa <laughs> çok komik olmaz mıymış?
Hiç sevmem ben kurşunu falan. Oh shit. Barry Soprano. Bu kardeşimizi de ben Mete sayesinde tanıdım. Mete ile çok uğraştılar. O yüzden çok fazla sevmem.
Ben onda geçen de söyledim.
Hı.
Bu Mary Jane şarkısını Araş almış galiba. Bayağı Araş söylüyor şarkısını.
Araç mı almış?
Araş.
Araç.
Araş diye bir R&B'ci abimiz vardı ya.
Ya beni ilgilendirmez ya.
Bir şey hoşuma gidiyor. Yani Türkiye'de birinin dünya starına bir flow vermiş olması bu yani Türk olarak benim hoşuma gidiyor.
Yani açıkçası baktığın zaman öyle ama beni çok çekmedi yani.
Sen sevmiyorsun abi.
Ya. Çünkü benim Mete kardeşime çok büyük yanlışlar yaptılar yani.
Mete selamlar buradan.
Joker. Benim olduğum yerde kimse benim kardeşime çatal bıçak fırlatamaz yani.
Buradan güzel bir gönderme.
Grogi. Valla bununla hiç bir tanışmışlığımız, selamımız yok. Ama İzmirli sanırım.
Evet.
Yani saygı duyuyorum.
Yeşil Oda'dan.
Saygı duyuyorum.
Ben ilk çıkışını çok hareketli buluyordum Grogi'nin. Daha sonra gene sizin işte dönemin yaşadığı bir duraklama dönemi yaşadı galiba.
Ya o her rapçide oluyor aslında. Çünkü rapçiler biraz duygusal bir insanlardır. Bakmayın asıp kestiklerine yani. Çünkü belli başlı noktalarda önemli o hayatlarının o dönüm noktasında falan dibe çökebiliyorlar bazen. Ve oradan yine tabii ki yine kendi imkanlarıyla kurtuluyorlar ama tabii biraz zor bir durum yani.
Evet.
Çünkü bu işte Amerika, Avrupa gibi çok büyük paralar dönmüyordu o zamanlar.
Ki ben hala çok döndüğünü düşünmüyorum.
Yani aslında
En azından mesela sana desem ki Türkçe yani rap adına kazandığın en büyük para nedir abi?
rap adına kazandığım en büyük para söyleyeyim mi?
Söyle tabii tabii.
120 bin TL.
Yani şimdi bir senin kalitende, senin statünde Avrupa'da bir rapçiye sorduğun zaman karşılık aynı paraya karşılık vurduğunda 120 bin dolar bile olsa bizim parayı yani böyle bir durum söz konusu maalesef böyle, bu durumlarda.
Yok canım tabii ya. Devede kulak ya. Yok bizim ülkemiz gerçekten henüz bu kültüre çok alışık değil. Ha, nasıl bugünlerde çok popüler oldu? O da biraz pop'a yakın böyle bir sound'la geldikleri için. Normalde sen düz rap yapsan zaten yine kabul edilmezdi.
Ben şeyin etkisinin olduğunu düşünüyorum. Hani işte örnek veriyorum Sezen Aksu artık sahneye çıkmıyor, çok fazla üretmiyor.
Hı hı.
Ya da işte MFÖ eskisi gibi üretken değil. Onlar çekilince arkadaki popçular da arkadaki popçular işte Tırışka zaten yıllardır Sezen Aksu'nun yazdığı şarkıları söylüyorlar. Arkada çok üreten bir nesil olmadığı için.
Ya zaten doğru söylüyorsun. Kimse kimsenin yerini dolduramaz zaten.
Herkesin kendine göre başka bir aurası var. Mesela Sezen Aksu'nun yerini kimse dolduramaz.
Ben çok severim gerçekten.
Yani örnek veriyorum hani İbrahim Tatlıses'in mesela.
Kesinlikle. Müslüm Gürses'in.
Müslüm Gürses. Yani bunlar kült isimler. Bunların yeri doldurulmaz.
Zaten bu yeniler onların taklit etmeye çalıştığı için o ya da onların işlerini söyledikleri için onlar üretmemeye başlayınca ya da işte Allah rahmet eylesin öldükleri zaman çok da şey olmuyor.
Ya aslında üretmemekten ziyade ne oldu biliyor musun?
Silinip gidiyorlar.
İş ticarete döndüğü için, para kazanma olgusuna döndüğü için bu şekilde ruhsuzlaştırdılar yani müzik sektörünü.
Evet, çok samimiyetsiz zaten.
Çok samimiyetsiz şarkı sözleri ortaya çıkmaya başladı. Ya bilmiyorum hani bu aynı şey şu an Türkçe rap piyasasında da vardı. Biz geri döndük yani.
Tolga, en sevdiğin pop şarkısı ne? İşte böyle bak, böyle. Gerçekten böyle. Çünkü hepsi aynı.
Valla benim en sevdiğim pop şarkısını söyleyeyim sana.
Söyle abi.
Tarkan'ın bir şarkısı vardı.
Anasının kuzusu.
Yok o değil. Öteki. Bir tane daha hareketli bir şarkısı vardı.
Başkası olma kendini ol.
O.
Evet evet ama Tarkan'ın da fırtınalar estirdiği zaman.
O mesela benim için mesela kült bir şarkıdır yani. Tarkan dediğin zaman benim için o şarkıdır yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Yani gerçekten başarılı isimler. Aynı başarılı isimler bence şeyde de var. Yani Türkçe rap içinde var ama popüler değiller.
Tabii tabii. Mesela bir neyim var ki? Mesela bir Kartel.
Kesinlikle.
Bunları mesela Islamic Force, Boy B, ya biz Fuat Ergin, Hasiktir serilerini dinleyenler bilirler.
Tabii yani benim babam ben 5 yaşındayken vefat etti ve işte ilk böyle kendi kişiliğimi ararken Fuat Ergin'in Okyanuslarını dinledim.
Hı.
Orada şey diyor: babam Allah'ın yanında, annem de onun da. Benim mesela en çok alan sözüdür.
Hafız dedemin ruhu şad ola.
Babam Allah'ın yanında. Vay dedim, ben hiç olaya böyle bakmıyorum.
Öyle.
Dünyanın bence benim açımdan en keskin sözlerinden biridir.
Öyle bak yeryüzünde de ve öteki evrende de, öteki dünyalarda da kimse yalnız değildir aslında. Biz yalnızlığa bıraktık diye üzülüyoruz ama kimse yalnız değil.
Aydınlanma yaşıyorum. Şu an aydınlanma yaşıyorum. Abi çok teşekkür ederim fanus yorumun için. Şimdi son bölümümüze geçeceğiz.
Var rica ederim.
Son bölümümüzde veda ederken bize bir akapella söyler misin?
Düşkün gibi sözden kaybolup özden rüzgar harlar yaraları közden çaldım mevsimi güzden o yüzden süzmem acıları şerden. Taş kaynar tenceremde kan damlar gözlerimden idam bekler beden mahzenimde mezarlıktı mazi ben çıkmazların içinde. Kıvrılırdı kin içinde gün batımından hevesler infazda kırıldı kanadım kaldım bir başıma. Yo.
Kurşun sahnedeydi. Eyvallah abi.